Perge antik kentinin en bilinen yapılarından birisi Sütunlu Ana Cadde'nin kuzeyinde Akropol'ün güney eteğine yaslanmış U şeklinde iki katlı bir çeşme. Bu çeşme Kestros Çeşmesi olarak biliniyor. Aslında burası bir yapı kompleksi çünkü çeşmenin sağında ve solunda odalar ve heykellerin sergilendiği büyük nişlerin olduğu bir kompleks şeklindeydi. yirmi bir metre genişliğinde olan ve kireç taşından yapılan bu çeşmenin ikinci katı dört metre seksen santim, şu anda görünen birinci katsa sekiz metre altmış santim yüksekliğindeydi. Asıl çeşmenin yer aldığı cephenin iki tarafında arkada Akropol'e çıkışı sağlayan çok güzel merdivenler var ve bu merdivenler arkada birleşerek yukarı şehre doğru devam ediyor. Günümüzde hala ayakta kalan bu birinci katın su akan kısmının olduğu yerde nehir tanrısı Kestros'un heykeli bulunuyordu ve onun hemen altından su akarak aşağıdaki havuzu dolduruyordu. E, heykeli, buraya F bir çeşmesi adı verildi. Ancak heykel bulunduktan ve yazılar okunduktan sonra Kestros'a adanmış olduğu anlaşıldı. Sağında ve solunda bulunan podyumlarda e, İmparator Hadrian'ın ve e, Apollon, Artemis, Zeus başta olmak üzere tanrıların, tanrıçaların heykelleriyle bazı yazıtlar bulunmaktaydı. E, Hadrian'ın heykellerinin bulunması e, bu e, çeşmenin yapılış zamanının Hadrian'ın hüküm sürdüğü dönem olduğunu bize düşündürmekte. E, bu heykelle ilgili e, anlatmak istediğimiz bir konuda e, burayı ziyaret edenlerin e, bir şekilde heykelin bulunduğu podyuma çıkmaya çalışmaları ve bu tarihi eserlerin üzerine basarak sürekli fotoğraf çektirme girişimleri. Arkasında oldukça tehlikeli bir bölüm var. Ancak oraları çoluk çocuk yine de aşarak bir şekilde bu heykelin üzerine çıkmakta. Burada tehlikeli hareketler ve pozlar vererek e, fotoğraf çektirmeye çalışmakta. Tabii Kestros Çeşmesi'nin önemine buradan başlayan su akıntısı Sütunlu Ana Cadde boyunca tüm şehirde devam ediyor ve güneye doğru ilerliyor ve şehrin bir su sesiyle e, şenlenmesini, ayrıca da serinlemesini sağlayan ana kanalı bu noktadan itibaren devam ediyor. Biraz önünde de e, sağdan ve soldan gelen batı ve doğu caddelerinin kanalları da gelerek aynı kanala birleşiyor. Yani Sütunlu Ana Cadde bu noktada başlamış sayılabilir. Arka tarafındaki Akropol'ü görüyorsunuz ve çeşmenin ihtişamlı yapısı ve bunun üzerine daha bir beş metre daha ikinci bir kat bulunduğunu düşünürseniz ne kadar ihtişamlı olduğunu göreceksiniz. Videomuzun sonunda evet, şimdi de orijinal halini görüyoruz. Orijinalinde bu şekilde gayet gösterişliydi ve bu kanallar aracılığıyla su şehrin içinde sürekli olarak akmaya devam ediyordu.